Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için Airfryer'da çok güzel bir San Sebastian tarifiyle geldim. Aynı tarifi birebir uygulayarak fırında da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çırpma kabımızın içerisine üç adet oda sıcaklığındaki yumurtayı aldıktan sonra bir su bardağı toz şekerle köpük köpük olana kadar mikserle çırpıyoruz arkadaşlar. İstediğimiz bu görüntüyü aldıktan sonra üstüne sekiz yüz gram labne peynir ilave ediyorum. Biliyorsunuz San Sebastian'ın ana malzemesi peynirdir arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı da kaymak koydum. iki su bardağı da sıvı krema koyuyorum. Çok lezzetli bir tarif oluyor gerçekten. Bir pakette şekerli vanilin koyduktan sonra üzerine dört yemek kaşığı da un ilavesi yapıyorum. Ve güzelce mikserle böyle hamurumsu bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Sulu, çok sulu veya çok katı bir tarif değil arkadaşlar. Hatta biraz akışkan bir, bir karışım oluyor. Şöyle kelepçeli kalıbım var arkadaşlar. Kenarını yağlı kağıtla kapladım ki yağlı kağıtla kaplamasanız hem rahat çıkmaz hem de istediğiniz görüntüyü alamazsınız. Margarinle beraber yapıştırdım arkadaşlar. Ve e, kek harcımı içine koyuyorum. San Sebastian harcını şöyle bir e, spatula ile dağıtıyorum. Airfryer'ın içine gönderiyorum arkadaşlar. En alt sepete koydum. Çünkü burada anca e, yerleştirebildim. Büyük bir e, kalıp olduğu için. yüz seksen derecede kırk dakikaya ara ara kontrol ederek pişirdim arkadaşlar. E, fırında birazcık daha düşük modelde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle iki yüz derecede otuz dakika yirmi beş dakika yapabilirsiniz fırında. Şimdi airfryer'ın içinden aldım. Şöyle hala çok sıcak ve kıvamı çok güzel duruyor. Görmüş olduğunuz gibi birazcık çabuk soğusun diye şöyle camın kenarında da çekmiştim arkadaşlar. Ve artık yaklaşık altı saat kadar dinlendirdim. Şöyle servise aldım. Kenarını görüyorsunuz nar gibi kızarmış. Kendi de artık servise hazır. Sizler servis kısmını izlerken ben de sizlere veda ediyorum. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa sorularınız bana yorumlar kısmından yazın. Bütün yorumlarınıza, sorularınıza cevap veriyorum arkadaşlar. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.